İngilizce konuşmaya çalışırken e, zihniniz sürekli böyle Türkçe-İngilizce çeviri modunda mı kalıyor? Hani her şeyi önce düşünüp, çevirip sonra söylemek. Akıcılığı nasıl etkilediğini fark etmişsinizdir, değil mi? Bayağı can sıkıcı olabiliyor. İşte tam da bu yüzden bize gelen kaynakları, yani makaleleri, araştırmaları, uzmanların ne dediğini şöyle bir derinlemesine ele aldık. Bakalım bu zihninsel çeviri alışkanlığından kurtulup doğrudan İngilizce düşünmeye nasıl geçilir, en işe yarar yöntemler neymiş, sizin için bir araya getirelim dedik.
Evet, kaynaklar bu konuda aslında oldukça net. Doğrudan İngilizce düşünmek e, sadece konuşmanızı hızlandırmıyor, aynı zamanda kurduğunuz cümleler çok daha doğal oluyor. Yani dilin kendi mantığına daha uygun hale geliyor. Çünkü biliyorsunuz her dilin kendine göre bir yapısı, bir akışı var.
O akışı bozmamak lazım yani.
Kesinlikle zihinsel çeviri dediğimiz şey tam da o akışı kesintiye uğratıyor. Bir nevi takoz koyuyor önünüze. Yani yavaşlatıyor sizi. Şey de diyor kaynaklar, ana dilin etkisi. Hani e, L bir interference deniyor ya, işte o burada çok belirleyici olabiliyor.
Peki kaynaklara göre ilk adım ne o zaman? Genelde böyle çok basit bir yerden başlanması öneriliyor sanırım.
Aynen öyle. Şaşırtıcı derecede basit ama temel bir başlangıç. Etrafınızdaki nesneler, onları doğrudan İngilizce isimleriyle düşünmek. Yani zihninizde sandalye demek yerine chair, pencere yerine window demek gibi.
Hmm, basit ama etkili bir başlangıç gibi duruyor.
Kesinlikle. Hatta bir kaynak şuna dikkat çekiyor. Kelimelerin doğru telaffuzuna odaklanmak da bu aşamada faydalıymış. Yani kelimeyi sadece bir etiket olarak değil, bir ses olarak da beyne kaydetmek gibi bir şey. Bu, zihni İngilizce moduna geçirmenin ilk adımı adeta.
Anladım. Yani o otomatik Türkçe düşünme refleksini bilinçli olarak kırmaya başlıyor.
Tam olarak bu. Kaynaklarda otomatikliği kırma diye geçiyor. Nesneleri bu şekilde İngilizce isimlendirmek kolaylaşınca bir sonraki adıma geçebilirsiniz diyorlar. Basit cümleler kurmak. Günlük, sıradan durumlarla ilgili.
Mesela ne gibi cümleler?
Şey gibi, I feel tired, yani yorgun hissediyorum ya da ne bileyim, my desk is messy, masam dağınık gibi. Çok basit günlük ifadeler. Buradaki güzellik ne biliyor musunuz? Beynin o sürekli gramer kurallarını kontrol etme yükünü azaltıyor.
Ha, yani direkt düşünmeye odaklanıyorsun, çeviri ve kural kontrolüne değil.
Aynen öyle. O döngüden çıkmak önemli. Karmaşık cümlelerle boğuşup takılmaktansa basit ama doğrudan İngilizce ifadelerle başlamak çok daha mantıklı.
Anladım. Peki ya günlük rutinler? Sanki kaynaklarda bundan da bahsediliyordu.
Evet, evet. Gün içinde yaptığınız sıradan işleri e, kendi kendinize İngilizce anlatmak. Bu da çok etkili bir pratik olarak geçiyor. Mesela kahvaltı hazırlarken zihninizden geçirmek. I am making breakfast, pouring coffee gibi.
Kendi kendine anlatım yani.
Aynen. Hatta bazı uzmanlar şeyi öneriyor, bunu aynanın karşısında yapmak. Kulağa belki biraz tuhaf gelebilir ama ama mantığı şu, hem telaffuzunuzu görüyorsunuz, ağız hareketlerinizi falan, hem de İngilizce konuşurkenki ifadenizi fark ediyorsunuz.
Evet, biraz garip gibi ama.
Bu da özgüveni arttıran bir şeymiş.
Mantıklı geldi şimdi düşününce. Bir de şu günlük tutma meselesi var. O da sıkça önerilen bir şey sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Ama burada e, kritik bir nokta var. Mükemmelliyetçilikten kaçınmak. Yani amaç dil bilgisi açısından kusursuz metinler yazmak değil.
Ha, amaç akıcılık yani.
Tamamen öyle. Akışa odaklanmak. Düşüncelerinizi duraksamadan, hata yapmaktan korkmadan İngilizce olarak kağıda dökmek. Hatalar sonra da düzeltilir. Bir de şey var, elle yazmanın hani klavyeyle yazmaya göre bilgiyi beyne daha kalıcı işlediğine dair bulgular da var.
İlginç. Yani yapılacaklar listesi gibi basit şeyleri bile İngilizce yazmak faydalı olabilir o zaman.
Kesinlikle. Küçük adımlar ama alışkanlığı pekiştiriyor. Bir de benim ilgimi çeken bir öneri vardı kaynaklarda. İngilizce, İngilizce sözlük kullanmak.
Aa, evet. Hep Türkçe karşılığına bakarız ya genelde.
İşte bu, o çeviri alışkanlığını kırmanın en güçlü yollarından biri olabilir. Bilmediğiniz bir kelimenin İngilizce tanımını okuyunca onu doğrudan İngilizce bir anlam ağı içinde öğreniyorsunuz. Beyin otomatik olarak Türkçe'ye çevirme zahmetine girmiyor.
Doğru, direkt İngilizce düşünmeye zorluyor insanı.
Aynen. Hatta bir çalışma bu yöntemi kullananların kelime hatırlama hızında ciddi bir artış olduğunu göstermiş. Zihin haritalama gibi, yani mind mapping dediğimiz görsel teknikler de kelime ve kavramları ilişkilendirmede yardımcı olabilir.
Peki, tüm bu yöntemleri konuşurken insanların aklına takılabilecek bir endişe oluyor genelde. Ya İngilizce düşünmeye başlarsam ana dilimi unutur muyum, kimliğim mi değişir? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Ya bu çok yaygın bir endişe, anlıyorum ama incelediğimiz tüm uzman görüşleri, araştırmalar bunun yersiz olduğunu söylüyor. Tam tersi aslında. İki dilli, çok dilli olmak beyne zarar vermiyor, e, bilişsel esnekliği arttırıyor.
Yani endişelenecek bir durum yok.
Yok, kesinlikle yok. Başlangıçta o zihinsel çeviriyi yapmak da çok normal. Kaynaklar bunu dil edinimi sürecinin doğal bir parçası olarak görüyor. Zamanla dile maruz kaldıkça, pratik yaptıkça o ihtiyaç azalacak zaten.
Harika. Yani özetle baktığımız kaynaklar bize şunu söylüyor. İngilizce düşünmek öyle sihirli bir değnekle olacak iş değil ama öğrenilebilir, geliştirilebilir bir beceri. Küçük, tutarlı adımlar ve doğru pratiklerle olacak iş.
Aynen öyle. Bu bahsettiğimiz yöntemler sadece konuşurkenki o duraksamaları azaltmakla kalmaz, aynı zamanda İngilizceyi daha derinden anlamanıza, kendinizi daha e, özgün bir şekilde ifade etmenize yardımcı olur. Önemli olan sizin için hangisi daha iyi çalışıyorsa onu bulup sabırla devam etmek.
Peki o zaman dinleyicilerimize son bir düşünce egzersizi bırakalım mı?
Düşüncelerinizi, belki duygularınızı farklı bir dilin yapısıyla, kalıplarıyla ifade etmeye başladığınızda, acaba dünyaya, olaylara, hatta belki kendinize bakış açınızda farkında bile olmadığınız ufak tefek değişimler oluyor mudur? Ne dersiniz? Belki üzerine düşünmeye değer bir nokta bu da.